Yani hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Koray var ve Agcraft'ta Skywars yapıyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Skype'tan bağlanıyoruz. Biraz geç gidiyor.
Sallıyor.
<laughs> Geç gidiyor.
<laughs>
Evet, sallıyor.
Hiç komik değildi, gülme.
Boş.
Bana bak, yanağına çekerim.
<laughs> Yandı.
Çekerim. Oo, ne çektim ama.
Tamam tamam. Oo, yanağım düştü. Tabii elini şaklatırsan öyle.
Arkadaşlar full sallama. Tespih sallama var yok. Of. Asaf sallama.
Koray sallama çay.
Yanağını düşür.
Yanağını düşürmek çay.
Ana.
Hoş geldin.
Hiçbir şey yok.
Vallahi.
Bu nedir böyle?
Abi dojo haritası daha güzellik.
Hadi aşağı atlayalım.
Vallahi.
Yok lan manyak.
Abi birisi atladı.
O canını susamıştı.
Aynen. Can susamak. Abi bu ne ya böyle? Çok uzun.
<gasps> Ok çekti.
Düştün mü? Kime? Abi bana da birisi ok çekiyor.
Ana. Çek hadi gel.
Ama ben korkmadan ortaya gidiyorum.
Hadi ok çeksene. Okey. Oraya gidebilir miyim? Hadi.
Uh, uh, abi vuruyordu ha. Cıs. Hayır.
Hadi çek, ok çeksene hadi.
<laughs> Ok bir yanağına çekiyorum. Evet. Merhaba arkadaşlar. Burak Minecraft'tan. Tamamen Burak oyuncu özentisi. Çek. Dur abi, burada adamlar çok, burada kazanma şansımız sıfır gibi gözüküyor. Ama ben bir adamı düşüreceğim. Şu anda evet. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Abi sizin bakışmanızı izliyorum.
Helal.
Sen mi çekiyorsun?
Hı hı. Abi dikkat et ya. Abi fazla... Ha.
Aşağı yürü. Hoş. Bana çekme vallahi çekme.
Yok çekmiyorum sana. Abi üç kişi kaldı ve... Abi o ölmeyecek. Sen ortaya doğru bir yol yap da. Abi güvenli yol yapmış adam ya.
Nerede ki o?
Ortaya gel gör. Ama adam hack. Uçuyor. Abi adam uçuyor. Hack hack. Abi hack adam hack. Görüyor musun?
Ha o sen miydin? Ben de sana.
Ha, ortaya gel.
Ana!
Ortaya gel ortaya.
Adam harbi hack.
Abi ortaya adam hack.
Geliyorum.
Ne yapacağım? Vuruyorum ona. Abi vuruyorum. Abi ok mok çekiyor ha.
Yemin et.
Evet. Ölmüyor da ha. Abi ölmüyor bu.
Bekle o zaman.
O diyor.
Bir yemin et.
Dikkat dikkat dikkat.
Sen attın değil mi?
Vallahi adamı da izlersin. Adam ok mok çekiyordu çünkü. En son. Gitti. Ne yapacağız? Okun var mı senin? Yemin et. Eyvahlar olsun.
Şu ortadan da bir şey.
Abi biz kalmışız, o adam seyirci.
Yemin et.
Vallahi.
Bekle bari. Bir şeyler yiyeyim. Bir şeyler giyineyim. Üstümde gıdım bir şey yok. Ha var mı? Şuradan bir şey bulabilirsem. Bu ne ya? Of. Hiçbir şey yok.
Hadi.
Ben öleceğim abi. Hadi başla.
Dedim ben öleceğim dedim.
Abi böyle yerlerde sırtını... Abi o adam... Ne yapacağım?
Git ok çek abi.
Okum da yok ki.
Git o tarafa doğru blokla.
Yok abi yok.
Kılıçla aş aşağı doğru in.
Yok abi yok. Böyle hackler olmaz olsun ha. Abi ya.
Ya aha o sandıklarda belki vardır.
Abi yetkiliye söyleyeceğim ya.
Aha ok var orada. Aha yerde de var ok.
Hani.
Aha ha, tamam toplamışsın. Tamam abi vurmaya çalış. Onlarla vurmaya çalış.
Yok abi ya. Olmaz ki bu. Bak. Abi altındaki bloğu bile kırıyor ya. Yok böyle ya. Abi gir gir. Dojo boş bu sefer. Abi dojo boş. Bizim haritamız. Ne hack var ne bir şey ya. Vallahi çabuk. Tam iki kişilik yer var. Girdin mi?
Girdim.
Tamam ben de girdim. Arkadaşlar ne hack var burada ne bir şey.
Full organik.
Aynen. En sevdiğim harita. Başladı mı lan?
Hı hı.
Ha. Benim dünyada dünyadan haberin yok. Çek. Çeksene. Ağzına ağzına. Hadi vur vur vur. Aha. Aa dişim sallandı. Kendi kendime konuşuyorum ya. Abi çabuk ortaya. Abi sen gidiyorsun değil mi ortaya?
Hı hı.
Abi birisi daha geliyor.
Tamam.
Hem de senin karakterine. Hanginiz hanginiz nasıl anlayacağım? Abi uçuyor. Abi uçuyor.
Yemin et.
Abi bak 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 nasıl uçtu ya. Abi ya.
Oha.
Yine hack ya.
Oha.
Vuruyor mu?
Vur, vur lan vur lan.
Gebert gebert. Hack hack hack. Abi geberdi.
Geberdim. Ya o bildiğin uçtu.
Vallahi. Yok ya.
Ben geberdim ya.
Hack var ya.
Evet ya, hack var. Bak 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 bana vuruyor ya.
Ad, adı ne? Adı ne?
Abi yaz, yetkiliye şikayet et şunu. Yaz çete konuşmaya. Abi adamın canı da inmiyor ya. Ya abi ya anca uçuyor ya. Anca uçuyor ya.
Yiğit geldi. Ya Asaf hadi bir dahaki kuduruyor.
Abi ya yürü yürü. Çabuk, aynen ben gaza geliyorum. Abi dojo gitti.
Tamam ben şuradan bir bilgilerime bakayım.
Aynen ben de bir bakayım.
Bana basılmıyor. Ne ne? Ha benim mesaj şeyim.
Kapalı mı?
Para yazmıyor. Nerede para yazıyor?
Durduruyorum. Arkadaşlar ne oldu Pro King'e?
Bir dojo boşalsın da şuna çakalım.
Yo abi ben çakacağım onu, bırak sen.
Ben ok sallarım, biraz canını düşürürüm. Sen sonra tak çakarsın.
Beklerim oldu, ikili team olunca tek gelen.
Dojo beklerim Pro King.
Abi kök boşaldı. Dojo boşaldı. Girdim.
Girdim.
Ha.
Bir çakalım.
Tamam. Ha.
Aha. Aha.
Ee, giremedi ki.
Sen bit.
Adam.
Of, o bitti. İnşallah keşke gelseydi ya.
Vallahi. Abi sen karışmayacaktın adama çünkü söyledim ben tek dalacağım dedim.
Tamam ben bir tane ok salladım, o fark etmezdi zaten.
Hayır hayır. Hayır. Üç kalbi gidiyordu yoksa. Bana karşı meydan okuyacak. Önceki bölümde yendim. Yani intikam aldım. Sıkıntı yok. üç bir yeniyorum yani onu, değil mi? O beni tek öldürür. Tek öldürdü o beni. Abi burada burada Yiğit Pro.
Yemin et.
Vallahi.
Oo tamam geliyor.
Tam ortaya gel. Ha Yiğit Pro geldi. Abi ya bana birisi dalıyor, çabuk gel. Abi daha geberdin mi?
Düştüm. Gel. Kimdi o?
Abi seni öldüren adam.
Pro King görseydi keşke.
Şşş. Abi dojo yine boşalacak.
Ay şuna baksana ya.
Durduruyorum. Devam ediyoruz. O adam burada ha.
Tamam.
Abi sen karışma. O adam beni öldürmeseydi onu alıyordum ya. Ama adamın da seti bayağı iyiydi. Ben de Eee maçtan ayrıldı Ezme. Aa, aa. Başkası. Abi derdim yani. Şu an. Abi ya. Şöyle yapayım. Hı. Abi o burada mı? Yok. Abi sen ortaya gidiyorsun değil mi? Ha?
Daha gitmedim.
Abi ben daha gittim.
Aa, ben de geldim. Sen misin o Pro King?
Hayır aynen. Abi bak birisi geliyor.
Oo.
Onu ben bir oklayayım ben.
Sen okla onu.
Daha demin bizi öldürdü ya o adam.
Hack olan mı?
Aa. Abi üstüne bir şeyler al. Üşüme. Hop abi bir, bir yandan da kontrol et. He. Tamam.
Aynen.
Abi bir yandan da kontrol et.
Tamam.
Ben bakıyorum. Abi ben ona bir operasyon çekeyim mi?
Kafalık bulabilsem.
Abi operasyon çekeceğim şimdi ona. Hop, operasyon başarılı mı değil? Değil. Değil. Hop, Katniss mi? Katniss mi? Gelmedi Katniss. Bana Katniss Pro derler yavru. Ya. Sen kimsin? Kim kartopu atıyor?
Ben.
Abi atma. Abi ya. Şeyi açtım. Evet öldürdüm. Abi o adam kaldı şimdi de.
Hangisi? Yiğit mi?
Yo abi ikimiz kalmışız. Gel abi bak. Düzgün tamam mı?
Tamam.
Vallahi bak dur. Şimdi değil de ortaya gel.
Ha.
Oradan niye geçiyor?
Ne?
Abi yalnız ben çok açım. Açlık vurdu. Yemek var mı ya sende?
Hiç yok.
Eyvah eyvah. Sakın vurma.
Yok oğlum ya.
Ha? Tamam. Hadi başlayalım. Geç şu köşeye geç şuradaki.
Bekle.
Hı, tamam. Bak benim baktığım köşeye geç ha. Ay şuraya geç. Ha.
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Nana dur dur chestler şimdi. Gebereceğim. Oo geberttim. doksan beş T L ama. Abi Dojo'ya koş. Çabuk çabuk çabuk, orada değil be. Abi bitti Dojo.
Evet.
Yok bitmedi. Hadi hala şansımız var. Abi bitti. Yiğit Pro girdi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Affetmez. Affetmez götüm affetmez. Aha affetti. Aha orada abi.
Aha dojo boşaldı. Ya. Bu vallahi dojo boşaldı ama oyunda.
Yalan atma. Uydurma. Aha abi Yusuf King orada.
Aha ok var, ok var, ok var. Ok var.
Tamam yay ve ok. Evet arkadaşlar. Abi adam güzel ok atıyor. Ve biri var burada. O da benden fırsat bulup. Bak. Abi gel. Abi onların ikisi kaldı.
Dojo boşalınca girelim.
Aynen.
Aha gir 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 gir.
Aha geri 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 geri.
Aha girdim. Şimdi iki.
Abi hadi Yiğit Pro girsin.
Aynen.
Aa girmedi bu sefer.
Korktu.
Abi güzel eşyalar çıktı mı?
Ben de bir tek şu sandık kaldı. Sen şu sandığa bakıyor musun?
Hangi alttaki?
Hayır.
E, evet oradaki çok önemli şeyler çıkartıyor.
En soldaki. En sağdaki tepede bir şey.
Aynen. O çok önemli şeyler çıkar.
Ortaya.
Ben ortaya gidiyorum zaten.
<gasps>
Öldün.
Az kalsın ölüyordum.
Abi shift basarak koy.
Blok bak. Aha böceğe bak.
O ne lan?
<laughs>
As. Kelebekmiş lan, ne korkutuyor.
Ödü kalktı. Akrep. Aha ortada birisi var.
Ben.
Ha Pro King'miş. Pro King biri geliyor arkandan.
Aa sen misin ha?
Biri geliyor.
İyi tamam gelsin.
Aa bir tek kask. Kask ne olur kask. Aha di iron. Aha bloklarla kapatalım lan.
Abi bir baktım. Abi üç kişiyiz. Abi o kişi de nerede? Shift mi basıyor? Abi burayı kim kapattı?
Ben.
Kapatma, ben saldırıya gideceğim. Sen değil. Ha, ben değil.
Sağ kaskım eksik.
Evet abi onlar topla oynuyor. Abi ikimiz kaldık.
Yemin et.
Hı hı. Dur dur. <gasps> Gebermeyeyim ben, gebermeyeyim, gebermeyeyim. Ne olur kurtulayım şuradan. Ne olur. Aha. Tamam hadi.
Bekle.
Başla.
Bekle.
Golden Apple hadi. Başla.
Ben mi kazandım?
Abi çabuk dojo. Ay ben kazandım abi. Çabuk dojo. Dojo boş.
Abi niye hep sen kazanıyorsun?
Hadi başla. Evet.
Ma ben kazanmışım. Yok lan, ölmüşüm.
Hayır. Ölmüşsün. Ne sandın? Abi en delikanlı server. Tabii ki de Türklerin server'ı.
Ya bir bağırmayın ya.
Boşver. Abi ama çok deli kapıştı.
Abi öldüm.
Yemin et.
Yo niye yemin edeyim? Üstümdeki bak. Üstümdekilerine bak.
Bakamam.
Bak.
Pokemon Go. Bak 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 bak. Bak bak bak. Sıkıntı yok hadi. Abi kullandığın karakteri değiştirmeyi düşünüyor. Uuu, he? Abi değiştir lan o karakteri. Artık. Seyirciler
Aa abi ortaya birisi.
Yemin et.
Aynen.
O benim ben. O. Ha, biri daha geliyor. Evet. Gittim bakalım.
Abi The Last Minute sana olsun değil mi?
Aa, arkamdan da geliyor, arkamdan da geliyor.
Abi sıkıştım ben.
Tamam.
O manyak.
Gel dalalım.
Dur şimdi değil. Şimdi olmaz dedim. Beyaz gömlek giydim. Kal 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 dedim. Abi dur dur, adam yaşıyor.
Yemin et. Manyak mısın oğlum?
Yaşamıyor mu? Hadi abi.
Kim? Kim kaldı?
İkimiz mi kaldık? Bir çete baksana abi. İki. Hadi gel.
Bekle.
Bekle. Hadi. Bir.
Bekle. Daha başlama abi.
Abi uçuyor birisi ya.
Yemin et.
Yılmaz Reis öldü ya, uçmuş. Bak.
Video durur.
Durduruyorum. Devam ediyoruz. Hadi.
Bekle, hiç yemeğim yok.
Baş. Baş. Baş.
Bekle.
Dur bekle ama. Ne demek yok.
Baş.
Dur. Ama dur.
Gel ortada var pumpkin.
Ha, tamam hadi.
Neredesin? Bir, iki, üç.
Dur. Lan dur. Ha. bir, iki, üç. Dead.
Kim?
Abi yüz on beş param var.
Kim kaldı?
Ben. Hadi dojo. Giriyoruz mu yoksa sen gideceksin?
Yok.
Tamam.
Hadi gel.
Ata bye bye.